Merhaba arkadaşlar. Burada yaptığımız yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bugün BİST yüz ile dolar T L'nin genel durumlarına bakacağız. Arkadaşlar dolar T L ile başlayalım. Dolar T L'nin durumuna baktığımızda şu an yirmi iki ve beş günlük üssel hareketli ortalamalar karşımızda. yirmi iki günlük üssel hareketli ortalamayı kırmayı deniyor dolar T L kuru arkadaşlar. Şu an yedi kırk dokuzda direnç, kapanışta yedi kırk iki, yedi kırk yedi. Eğer üzerinde kalırsa muhtemelen şu bölgede al veremeyen sistem şu bölgede bir al oluşturabilir. Bunun dışında Bollinger'ına bakalım. Bollinger'da ne var? Arkadaşlar şurada bir düşen kanal var. Bu düşen kanal direncimiz az önce belirttiğimiz yerde kırılamamış. Tekrar düşüş devam etmişti. Ama şu noktada düşen kanalın kırıldığını görüyoruz. Şu an kritik olan nokta yedi kırk beş üzerinde kapanışların olmasıdır. İlk kapanış gerçekleşmiş yedi kırk yedi ile Bollinger'ın or-, orta bandı arkadaşlar. Eğer bunun üzerinde kapanışlar olursa muhtemelen dolar T L yönünü yukarı çevirecektir iyice. R S I'ne baktığımızda biraz daha geçmiş verilerine bakalım arkadaşlar. Bakın şurada bir uyumsuzluk var. Bunları başka çalışmalarda anlatmıştım. Pozitif uyumsuzluk var. Yani fiyatlar düşüyor ama R S I yukarı doğru gidiyor ve zaten buna bir tepki de oluştu. Bakalım bu tepki devam edecek mi? Bunun dışında arkadaşlar saatlikte son paylaştığımız al sat sistemine göre bakın şu noktada bir al sinyali oluşturmuş ve akabinde yüzde bir, bir buçukluk bir yükseliş var. Bunu günlüğe uyarlayıp arkadaşlar şöyle bir çalışma yaptım. Günlükte de bir kesişme olabilirse ve bu tepki hareketi devam edecekse nereye gidebilir arkadaşlar? Hemen şöyle bakalım rakamlara. yedi elli dört dirençtir arkadaşlar. yedi elli dört direncinden sonra yedi altmış dört, yedi yetmiş dört ve yedi seksen yedi dirençleri var. yedi seksen yedi çok kritik. Umarım üzerinde kapatmayız hiçbir zaman. Çünkü kapatırsak sekiz elli beşler tekrar gündeme gelebilir arkadaşlar. Yani burada şu noktalara özellikle dikkat çekmek istiyorum. yedi elli dört, yedi altmış dört ve yedi yetmiş dört, hatta yedi seksen yedi dirençlerine de dikkat edelim diye düşünüyorum arkadaşlar. Takip edeceğiz.
Bunun dışında BİST arkadaşlar. Biraz da BİST'e bakalım kısaca. Ardından çalışmayı bitirelim. Arkadaşlar BİST burada aşırılıklar var görüyorsunuz. Aşırı alım bölgesinde ve bir düşüş görüyoruz. Şu noktada arkadaşlar. Bizim sat stratejilerimizden biri de bir önceki günün en düşüğünün altındaki kapanışlardı arkadaşlar ve bunu gerçekleştirmiş olduk son gün. Yani bir önceki günün en düşük fiyatının da altında kapattığımız için bu bana göre bir sat sinyalidir. Yani ama yine de kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yani kendi adıma full nakitteyim, onu da söyleyeyim. Ee, Cuma günü, pardon Perşembe günü itibariyle full nakitteyim arkadaşlar. Buraya dikkat çekmek istedim arkadaşlar. Bir de burada bir e, ayı dönüş sinyali almışız arkadaşlar. Bu da dikkate değer. Money flow'una baktığımızda arkadaşlar, yani para girişine bakın, e, para girişinde ciddi azalmalar var. Fiyatlar yukarı doğru gidiyordu bizde. E, bunu daha önce de yaşadık. Bir negatif uyumsuzluk ama negatif uyumsuzluk giderildi. Yükseliş devam etti. Çünkü son haftada, yani bir önceki haftada dahil olmak üzere yabancı girişleri devam ediyor arkadaşlar bizde. Bu geçtiğimiz haftayı bilemiyoruz tabii, sekiz on beş haftası. Haftayı, bu haftanın değerlerini önümüzdeki hafta anca alabileceğiz. Burada bir de parabolik salın da bir sat verdiğini, önemli bir trend takipçisidir arkadaşlar. Onun da sat verdiğini görüyoruz. Bunun dışında e, evet, R S I'yi almışım yine. Bakın arkadaşlar, e, burada haftalık yazıyorum, günlük grafik. Bu aralar grafik böyle bir kayıyor. Bakın arkadaşlar, şurada bir destek var. Trend desteği. Yani trend desteğinin çok hafif üzerinde kapatmışız. Ama R S I desteği acımasızca kırdı arkadaşlar trend desteğini. E, Hatta yetmişin de altına geldi. E, Bu önemlidir. Dikkate değer bir durum arkadaşlar. Bir de sekiz günlük üssel hareketli ortalamayı arkadaşlar bir trend takipçisi olarak kullanıyorduk aynı zamanda. Her zaman atıfta bulunuyorum. Özellikle son dönemlerde Selçuk hocamızın ısrarla üzerinde durduğu bir Selçuk Gönençler hocamızın ısrarla üzerinde durduğu bir ortalama arkadaşlar. Aynı zamanda Fibonacci'nin de önemli değerli rakamlarından biridir.
O rakamın da arkadaşlar altında kapattığımızı belirtmek istiyorum. bin beş yüz yirmi sekiz destekti arkadaşlar. bin beş yüz yirmi dörtten kapatmışız. Bu da biraz olumsuzluk olarak gözümüze çarpıyor. Bunun dışında son bir çalışma da var. O da arkadaşlar saatlikte son e, verdiğimiz al sat sistemi arkadaşlar. Bakın e, o da şu noktada arkadaşlar kırılmış ve e, biraz da yani şelale gibi düşüş olmuş arkadaşlar ve saatlikte trend desteğinin de kırıldığını net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Bunun dışında söyleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.